Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Hexxit'in beşinci bölümünü oynuyoruz. Evet gençler, en son burada kalmıştık. Buranın biraz aşağısındaydım. Ben geri yukarı falan çıktım da. Elmas set falan dizdim kendime. Bu şeyden aldığım chestlere, hani chest'i buraya koydum. Su kovalarını ben yaptım şimdi. Bu blaze çubuklarını, şunu, şu lazım olur aslında. Şu bot şey oluyor mu? Oo. Dur ben bu bota büyü basayım. Elmas botun yerine koyayım. Bu herhalde daha güçlü diye ben. Şöyle alayım hemen. Elmas set dizdim video arasında çünkü belki içeride büyük savaş dönebilir. Saat buldum, deri. Bunlar zaten biliyorsunuz. Oku alayım. Şunlar. Su kovalarını ben aldım bilerek. Belki bunlar bize lazım olacak. Çünkü gideceğimiz yerde. Ha bir de tam video başlamadan önce şuraya bir yere şey düştü. Yıldız mı düştü artık, bir şey kaydı. Hem oraya gideyim hem de geri dönerim. Değişik değişik şeyler başıma geliyor herhalde. Hexxit'te gittikçe geliştikçe değişik değişik şeyler çıkıyor karşıma. Neredeydi? Ha burada. Bakın. Buraya bir şey düştü. Bu ne? Stardust. Stardust. Bununla ne yapılır ki? Neyse ben bunu video dışıya bakarım. Ben bunu şimdi alayım. Herhalde değerli bir şey. Çünkü gökten düştüyse yani. Eşyalarımız orada kalsın. Aslında buraya bir buraya bir spawn point çekeyim de ben. Şöyle yememizi yiyelim. Büyük olay dönecek gibime geliyor. Bunlarda bir şey yok. Bunların chest'i bomboş. Ama böyle olmaz ki. Her yer lav. Ama bende su var. Boşuna getirmedim yani o suyu. Yanardağı söndüreceğiz. Şu an bize dokunmayan yerleri aslında bu da bize dokunmaz. Bizim karşımıza çıkıp bizi zorlayacak şeyleri böyle suyla yapacağım. Buralara zaten diğer videonun sonlarında hani şey yapmıştık, gelmiştik. Buralara baksana. Hani spawnerlar falan yok. Aşağılara gidelim. Aşağılara bakalım bakalım. Burada özel bir şey var. Baksana, ben bunları tabii ben öldürdüm ya. Yayı bu sefer daha aktif kullanacağım. Çünkü adamlara uzaklaşmak, yakınlaşmak istemiyorum. Değişik şeyler karşıma çıkacak. Tek bunlar da yok ki. Allah, lan az daha düşüyorduk. Bu arada buna milyar tane büyü bastım. Bayağı güçlü oldu. Baksana. Yeri bir hani normal tahtaları falan kırıyor. Yeri kırıyor mu acaba? Onu da kırar. Öl, öl. Lan siz ne yapıyorsunuz? Ruh, ruhu dövmeye çalışıyorlar lan. Aha. Oba. Meşalem yok. Haydi. Burada da değişik şey var. Birader efsane yerler bulduk ama şimdi oraya gitmeyeceğim. Orayı da diğer bölüme saklayayım. Böyle böyle aslında bir sürü bölüm çıkartırım yani. Bölümlerde boş duruyordum sürekli. Hem benim için de atraksiyon olur. Video içeriği de güzel olur. Patlama lan. Efsane ya. En aşağıda ne var? Ben şu an onu şey yapacağım. Buradaki her şeyi aldıktan sonra buranın madenini de alacağız. Hexxit'in multiplayer'ını yapmayı bilen varsa lütfen yorumlarda yazsın. Hani multiplayer'ını önceden yapıyorduk. Şimdi niye Hexxit multiplayer yapamıyoruz? Olmuyor. Lan bu boss. Tamam artık yok o. Aha meşalem de var. Okumu da alayım şöyle. Ne yapıyorsun kardeş? <laughs> Yere oturuyorlar baksana. Hadi git lan. Oha. Yavaşlattı. Gidin lan.
Yavaşlık. Bence çok güzel oldu ya. Bak burada devamı. Yarasa git lan. Bura nere? Birader sen yanıyor mu ya? Lan küçük. Oğlum. Nere lan bura? Buradan nasıl spawn oluyorsunuz siz? Ok mu fırlatıyorsun lan? Evet be koçum. Bir dakika durun gençler. Ananı. Oha. Oha lan ölmüyor. Haydi. Bak bak. Tuzağa bak. Lan buralarda neler neler var böyle. Yalnız bura gez gez bitmez. Herhalde video otuz dakika, otuz dakika olacak. Bak düzenek. Düzenek kırdım. Yoksa oğlum. Ya birader bak hani konuşarak anlaşabiliriz. Ben dedim hani illa şu yayı kullanmayayım kullanmayayım diyorum ama şu yemeğimi doldurayım. Orada chestler vardı. Onlara gitmek istiyorum. Acaba içinde ne var? Oğlum burada da ne çok lav var. İyi ki de su almışım yalnız yanıma. Aha, healing stuff. Güzel bir şey bak bu. Cam basıyorsunuz. Oo, çok güzel şeyler bulduk. Demir, tin ingot, değişik değişik. Aha, essence. Şunu at, şunu at. Lan attıklarımı geri aldım ya. Aklıma tüküreyim. Bu muydu yani? Ben o kadar uğraştım. Yanma. Ben buradan gelmedim. Şuradan geldim. Geldiğim yerden gideceğim direkt. O asıl buraya da bir giriş yapmış olduk. Diğer videoda da buranın içine gireceğiz. Oğlum. Ben buradan aşağı doğru gideceğim. Buraya geleceğim ama kesin. Burayı fethedeceğim. Buraya kendime... Bak şu bayağı güçlü oldu yalnız. Baksana bir atıyorum iki kişi gidiyor. Ananı. Kime çalışıyorsunuz lan siz? Ananı. Baksana şuraya gidince öbür taraflar gözükmüyor. Bu sefer korkunç oluyor. Aha. Bir sürü ok buldum yalnız. Öldür öldür. Aha essence essence. Gidin lan. O essence'i almak istiyorum. Tamam. Ha diğer videonun ama aha of. Diğer videonun amacına bu videoda ulaştık resmen. Aydınlatmaya geldim lan size. Geber. Ne oluyor lan? Şu an herhalde üstümüze saldılar her şeyi. Ananı. Lan bura neresi lan? Cam basıyor lan şerefsiz. Oha. Gidin lan. Gelmeyin yakarım. Ölmüyor. Ben buranın ne olduğunu bir öğrenebilsem. Beni videoda biriniz aydınlatsın ya. Hayır baksana görüş alamıyorum. Görüş. Ananı. Lan o ne? Bir şey bana güzel geçirdi ama. Buranın boss'u falan var mı ki? Lan oğlum her yerden bir şey çıkıyor, çok korkuyorum. Lan yalnız bir çaktı var ya. Allah'ıma kavuştum. Bu mu yani? Oğlum niye ruh dövüyorsunuz lan? Günah günah. Zombi bak kardeşim git. Senle...
Hani sen niye bana saldırıyorsun ki? <laughs> Yanardağı söndürüyoruz şu anda. Efsane bir yer yalnız bura. Lan su gitti. Aldım. Burayı kendime base mi yapsam acaba? Ya multiplayer'ini yapsam Hamza ile birlikte buraya çok güzel şeyler yaparız da işte. Multiplayer'i yapamıyorum. Bu muydu yani? O kadar geldik buraya. Bunlar ne lan? Kır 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 kır. Bak buraya geldiğimde görüş gidiyor. Şuraya geçtiğimde. Çanklarda mı bir sıkıntı var acaba? Uzak yapayım. Lan gözümün önünde öldü. Ben burada bir şöyle güzel bir boss beklerdim aslında. Çok güzel olurdu öyle bir boss olsa. Kapışırdık. Ya tabii ben de kapışacak boss daha yok da. <laughs> Bitti bile. Neyse. Lan görüş. Görüş yok. Görüş gel. Neredeydi bizim yer? Ha buradaydı. Neyse ben diyor şu an on üç dakika olmuş. Ben bunu biraz kısaltırım. Zaten yedi sekiz dakika ya. Bitireyim yani. Şurada içinde bitireyim. Bu da diğer videoya kalsın artık. Lan uçtum. Fly açık kalmış olabilir. Allah Allah. Şöyle yemeğimi yiyeyim. Burada da videomu bitireyim. Discord serverımızın linki açıklamada var gençler. Oraya gelirseniz beraber sohbet muhabbet ederiz. Oyun oynarız. Gelen arkadaşlarımız var. Onlarla oyun oynuyoruz. Zevkli oluyor yani. Sohbet muhabbet ediyoruz. Videolardan daha hızlı haberdar oluyorlar. Bildirim açmayan arkadaşlar için. Hani direkt otomatikman duyurulara atıldığı için hemen hızlıca haberdar olunabiliyor. Bu videoluk da böyleydi. Yanardağın içine girdik. Değişik yerler bulduk. Aha mesela buranın ben olduğunu bilmiyordum. Daha çok böyle video istiyorsanız like atmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.